seksen gram katı sodyum hidroksitin bin gram suda çözülmesiyle bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin normal basınç altında kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle verilen gramı mole çevireceğiz. Hemen seksen bölü mol kütlemiz sodyum hidroksit için kırk olduğundan dolayı iki mol bulmuş oluyoruz. Bize molalite lazım. Neden molalite lazım? Çünkü delta T eşittir kaynama noktası yükselme sabiti çarpı molalite çarpı N diyoruz. Burada hemen molaliteye geçmek için molalite eşittir iki mol bölü çözücünün kütlesi kilogram biriminde yazılacak. bir yazarız. O zaman iki gelecektir. Kaynama sabitimiz verilmiş sıfır nokta elli iki. O zaman delta T eşittir sıfır nokta elli iki çarpı molalitemiz iki bulundu. Aynı zamanda sodyum hidroksitte iki tane iyon bulunduğundan dolayı çarpı iki diyeceksiniz. Buradan sonuç iki nokta sıfır sekiz geliyor. yüz santigrat derecenin üzerine ilave ederseniz arkadaşlar yüz iki nokta sıfır sekizi bulmuş olursunuz. Yani cevabımız E şıkkı.